Bir de Caner Sarmaşık. Şehit Caner Sarmaşık kardeşimize çok üzüldüm. Suriye'de intihar etti diye cenazesi eve getiriliyor. Ne bir Türk bayrağı sarılı, ne açıklama yapan bir tane komutan var. Tamamen normal bir ölümmüş gibi, normal bir sivil ölümüymüş gibi. Ona canım sıkıldı. Anlatılanlar çok hoş şeyler değil. Sorumlu oldu işte orada komutanın Roman olmasından ötürü, Roman vatandaşı olmasından ötürü,
Selam dostlar. Baba
Roman vatandaşı olmasından ötürü işte hakaretlerine maruz kalıyor. Çocuk durumu eve anlatıyor. Evdekiler muhtarla görüşüyor. Muhtar komutanını arıyor. Ama bu başındaki komutanın yaptığı hareketlerin ardı arkası kesilmiyor. En sonunda da çocuğunuz intihar etti diye kapısının önüne bırakılıyor çocuk. Cenazesi bütün Türkiye'de protestolarla karşılanıyor. Biz de protesto ediyoruz. Böyle bir şey kabul etmiyoruz kardeşim ya. Silah, intihar ettiği silah kendisinin değil. Kalbinden intihar ettiği söyleniyor. Ahmet nereye?
Bir şey diyecektim sana.
Söyle.
Hesabı sattım.
Hayırlı olsun.
Ama işte adamla anlaştık.
Tamam.
Akşam eve gelince alacakmış. Konuştuk.
Tamam.
Ama işte bildiğin kadarıyla ben kredi kartına veremiyorum yaşımdan dolayı. İninal kart, Paysel kart almıyorlar.
Bir IBAN numarası mı lazım sana?
Hayır. IBAN numarası olsa da olmuyor işte. Kendi adıma ya benim hesabım.
Evet.
O IBAN numarasının sahibi adına olması gerekiyor. Yani ben annemin veya dayımın veya senin üzerine bir hesap açacağım.
Tamam.
TC kimlik numarası falan vermeye gerek yok.
Tamam.
Oradan sizin banka kartınızı vereceğim.
Tamam. Tamam, yaparız onu.
Ama işte şöyle bir durum da var. Ben 600 liraya orada satıyorum ya.
Tamam.
Eğer sizin TC kimlik numaranızı verirsem bana gelecek para 550 lira. Vermezsem 480 lira alacağım. Komisyon alıyorlar. Adama dedim direkt benim kartı yollasan olmaz mı dedim. Onun da yaşı 17 olduğu için o da kendi kartını çekemiyor. O da oradan bir satış yapmış. O yüzden kendi hesabındaymış.
Tamam. Tamam, konuşuruz ya. Tamam Ahmet.
Yeni birisinden hesap gelecek. Onunla da arkadaşımla anlaştım. Onu da 200 liraya vereceğim ona.
Tamam, hayırlı işler, hayırlı satışlar. Şu git de şu posta inecek gibi duruyor. Şu beyaz güvercin inecek gibi duruyor.
Kardeşimizin şehit olduğuna ben inanıyorum. Böyle bir filmi, böyle bir senaryoyu kabul etmiyorum arkadaş, bir vatandaş olarak. Böyle bir şey yok ya. Milletin evladını al, intihar etti diye kapısına bırak. Zaten çocukta vatansever duygular olmasa ölüm korkusu olan insanı her an ölebileceğin bir yere, bir noktaya götüremezsin kardeşim. İnsanlar eğer Suriye'ye gidiyorsa bu içlerindeki vatansever duyguların korkuya, vatansever duyguların endişeye güçlü olduğu anlamına gelir. Bu kardeşimizle bu şekilde yapılan açıklamayı kabul etmiyoruz. Bir vatandaş olarak bir an önce gerçek olayın, gerçek mevzunun ortaya çıkartılmasını talep ediyoruz, bekliyoruz bir vatandaş olarak. Caner Sarmaşık kardeşime çok üzüldüm ya, çok üzüldüm. Kahroldum yani. Benim askerlik yaptığım dönemde de Roman arkadaşlar vardı. <clears throat> 10 numara çocuklardı ya. Yemin ederim 10 numara çocuklardı. Güvenebileceğin, sırtını yaslayabileceğin çocuklardı. 10 numara çocuklardı. Antep İslahiye'de, Maraş'ta. Çok üzüldüm, kahroldum çocuğun, arkadaşımızın böyle eve getirilmesinden kahroldum. Gerçek bir subay, bakın bunu hiçbir zaman unutmayın. Gerçek bir subay, gerçek bir Türk askeri subay hiçbir şekilde böyle muhabbetlerle anılmaz. Gerçek bir subay askerle hiçbir zaman işi olmaz. Bunu herkes bilir. Genelde askerle sorun yaşayanlar astsubaylardır. Kıdemli astsubaylardır. İşte astsubay başçavuşlardır. Yani askerle daha çok iç içe olan, daha çok yakın ilişkiler kurması gereken işte uzmanlardır falan fıstık. Gerçek bir subayın normal askerle hiçbir zaman işi olmaz komutanın. İmkansız ya. Ya liyakatsız bir şekilde o rütbe verilmiştir ona. Liyakatsız bir şekilde, hak etmediği bir şekilde o rütbeler verilmiştir ona. Aksi takdirde bir Atatürk subayının, bir Atatürk'ün askerinin böyle muhabbetlerle adının anılması imkansız ya. İmkansız. Ben yaşadım askerde ya. Ben yaşadım.
Askerlerin taşkınlıklarına bile bizim başımızdaki komutanlar, subaylar, bir Tevfik Binbaşı vardı Antep İslahiye'de. Böyle içtima yaptığımız yerde bir arkadaşım ben burnundan boğa gibi tutmuşum böyle. Hareket ettirmiyorum. Öbür arkadaşa gelen bir iki arkadaşa da gelene de vuruyorum. O bir tanesini esir etmişim. Bu olayı bir Şeref Assubay görüyor. Bir de Tevfik Binbaşı görüyor. Şeref Başçavuş Assubay Doğu'da çok görev yapmış bir komutanımızdı. Dolayısıyla sinirleri biraz bozuktu. Askeri patakladığı zaman pis pataklıyordu. Böyle taşkınlıklara, böyle hareketlere kaldırmıyordu adam kardeşim. Yani psikolojisi bozulmuştu adamın doğuda. Doğuda mücadele ede ede psikolojisi bozulmuş bir komutanımızdı. Tevfik Binbaşı da görmüş arabasıyla geçerken. Bir asker Şeref Assubay çağırıyor dedi. Öbür asker de Tevfik Binbaşı seni çağırıyor dedi. Tabii gittim ben Tevfik Binbaşı'nın yanına gittim. Koşarak gittim. Şeref Assubay'ın yanına gitsem döve döve öldürürdü beni. Ondan sonra Tevfik Binbaşı dedi ki siz ne yapıyordunuz orada dedi. Dedim komutanım kavga etmiyorduk, şakalaşıyorduk dedim. Anladım dedi. Şimdi sana dedi ceza vereceğim dedi. İçimden dedim ki eyvah dedim, beni süründürecek. Sürünme cezası verecek. Öyle hesap yaparken dedi ki böyle bizim garnizonda böyle parsel parsel işte bir şeyler ekmek için yerler ayrılmıştı. Yani ne kadar söyleyeyim işte 10 metreye 5 metre böyle parsel parsel yerler düşünün. Dedi ki boru trampetten de dedi asker al dedi. Ben o zaman tabii şeyim kısa dönem çavuşum. Yani üniversite bitirmiş kısa dönem çavuşum. Boru trampetten dedi asker al dedi, buraları çapala dedi. Dedim komutanım beni dinlemezler ki dedim. Ben söylersem dinlerler dedi. Vallahi bütün millet içtima yaparken biz orayı çapalıyorduk. Tevfik Binbaşı'nın bize verdiği ulaştırma binbaşı Tevfik Kuş binbaşının bize verdiği ceza buydu. Yani binbaşıdır, kurmaylardır, subaylardır, askerle uğraşmaz arkadaşlar. Askerle daha tatlı dillidir bu insanlar. Uğraşmaz. O yüzden eğer bir subay askerle uğraşıyorsa milliyetinden ötürü, işte Türk olmasından ötürü, Kürt olmasından ötürü, Çerkez olmasından ötürü veya Roman olmasından ötürü uğraşıyorsa o askerde, o komutanda mutlaka mutlaka bir sorun vardır. Mutlaka. Ya liyakatsız oralara getirilmiştir torpille. Bu başka bir açıklaması yok yani. Subayın, Atatürk subayının normal askerle uğraşması diye bir mevzu yok yani. Öyle bir dünya yok. Öyle bir şey yok, inanmıyorum. Hadi beyaz kuşum atla aşağıya da.
O yüzden intihar etti diye eve cesedi gönderilen, cenazesi gönderilen kardeşimize çok üzüldüm. Çok üzüldüm. Bir vatandaş olarak konunun bir an önce aydınlatılmasını bekliyorum. İnanmıyorum anlatılan konuya. Bizim de evladımız var da. Biz de askerlik yaptık az çok. İnanmıyorum anlatılan konuya. Ulan bu beyaz güvercin ne kadar nazlıymış ya. Bir türlü indirmeyi başaramadım. Sabah denedim, öğlen denedim. Şimdi akşama doğru gidiyor vakit. Yine deniyorum. Bir türlü kuşu şu hedefe indiremedim. Göremedik yakından kuşu. Bırak kümese sokmayı. Çok ürkek bir şeye benziyor demek yine. Ondan sebep onu indireceğim diye boyuna bunlara yem attım. Şimdi uçurmaya da uçuramıyorum. Karınları tok. Bu kardeşimiz, şehit olan bu kardeşimiz Kırklareli Vize ilçesinde yaşıyormuş. Kayseri'ye gitmiş işte. Kayseri'den de gönüllü olarak Suriye'ye geçici görevle gitmiş. Yazık günah ya. Bir evlat kolay yetişmiyor ya. Bir evlat çok zor yetişiyor. Çok zor yetişiyor. Bir evladı 20 yaşına getirmek ne demek ya? İnsanın ömrü gidiyor, milyarları gidiyor. O çocuklar ne hastalıklardan. Ahmet Yusuf 4 kere 5 kere ateşli havale geçirdi. Camların üstüne uçtu. Sabaha kadar annesi babası biz başında beklediğimiz sabahladık. Bir tane evladımızı yitirdik. 4,5 aylık Nazlı Hilal'imizi yitirdik. Bir insanı 20 yaşında böyle iş tutacak, güç tutacak, eli silah tutacak bir hale getirmek ne kadar zor ya, ne kadar zor ya. Doğar doğmaz ölenler, yaşını doldurmadan ölenler, kimisine hayat, dünya nasip oluyor, kimisine olmuyor. Gün yüzü görüyor, görmüyor. Gerçekten çok zor. Bir evlat yetiştirmek, büyütmek çok zor ya. Bugün şehit olan o Roman kardeşimize çok üzüldüm, çok. Ona yapılan bu muameleye çok üzüldüm. Kahroldum yani. Gerçekten kahroldum. Zaten pandemiden ötürü tatsız zamanlar geçiyor. İstediğimiz gibi ticaret yapamıyoruz, alıp satamıyoruz, koşturamıyoruz, gezemiyoruz, gidemiyoruz. Üstüne üstlük bir de evde böyle şeyler duymak gerçekten çok üzücü. Bizi çok eşimle birlikte çok kahrolduk yani. Gerçekten kahrolduk. Böyle şeyler duymak, şehit haberleri duymak, üstüne üstlük böyle saçma sapan muhabbetler, senaryolar da üstüne eklendiği zaman gerçekten kahroluyor insan. Bir evlat yetiştirmek kolay değil ya.
Benim Arap da yukarıda. Kefkenli Halil Postaloğlu'nun bana hediye ettiği kuş, güzel bir kuş. Arada sırada çatıya atıyor. Ama o biraz da benim suçum. Çünkü hedefle evin arası çok yakın benim. Çok kişi uyardı hedefi ileri al Birol diye. Fakat ben tembellikten ötürü bir türlü hedefi ileri almadım. Dolayısıyla kendi hedefçi kuşlarımın bile bazen aklı kayabiliyor. Çatıya atabiliyorlar. Hedefin eve yakın olmasından ötürü. Ama onun dışında kuş kendini bana sevdirdi. Arap kuşumuz kendini bana sevdirdi. Hedef konusunda ısrar ediyor. Posta güvercini in artık aşağıya hadi. Normalde bugün bu dediğim gibi sabah çekim yaptım, beğenmedim. Bu beyaz güvercinden ötürü öğlen çekim yaptım, beğenmedim. Şimdi saat akşam saatine geliyor. Saat 4'e geliyor. Saat 4-5 suları tekrar çekim yapıyorum. Dolayısıyla size güzel videolar çıkartabilmek için de canımız çıkıyor. Bugün kuşları durup durup dışarı çıkarttım. Bu şehit olan kardeşimize, iftira atılan kardeşimize canım sıkıldı. Yine güvercinlere sığındım. Stresimi, sıkıntımı, üzüntümü bunlarla dağıtmaya çalıştım. Böyle bir şey oldu bugün. Arkadaşlar posta aşağı iner gibi yaptı ama inmedi. Ayı gibi bir şey, kocaman bir şey böyle arkadaşlar. Bu yolcu uçakları gibi, aynı Boeing yolcu uçakları gibi. Aşağı iner gibi yaptı, inmedi nedense. Ve nereye gittiğini görmedim şu anda. Basıp gitmiş de olabilir. Kuşu aşağı indirmek nasip olmadı. Kümese sokmak nasip olmayacak herhalde. Şu anda nereye gittiğini de bilmiyorum. Belki de yoluna devam etti. Nihayetinde bunlar posta güvercini. Rotasını takip ediyor. Kuşu aşağı indiremedik, beceremedik, başaramadık. Belki yine gelir. Bu hayvanlar biliyorsunuz kafalı hayvanlar. Aşağı iner gibi yaptı, inmedi. Bir tur attı. Hedefi gördüğü yerinde gördüğünüz işte siz de kocaman bir şeydi böyle tavuk gibi ama aşağı indirmeyi beceremedik, başaramadık.
Yanıyor, yanıyor. Susuzluktan yanıyor. Yine de aşağı inmiyor. Nasıl bir damarı var? Nasıl bir cinsi varsa ben anlamadım. Arkadaşlar posta hızlı bir iniş yaptı. Şeye girdi. Bitkilerin içine girdi. Ama çok ürkek bir şeye benziyor. Onu yakalayabilir miyim bilmiyorum. Kümese sürmeyi düşünmüyorum. Çünkü kümeste sürmeyi başaracağımı zannetmiyorum. O yüzden üstüne gideceğim. Yakaladım. Oh. Dizim acı. Zaten dizim acıyordu. Bu kuşumuzu Allah sabahtan beri uğraştığımızı bu kuşumuzu şehit Caner Sarmaşık kardeşim adına yakaladım. Beyaz posta yakaladım bir tane arkadaşlar, canlar. Ayağında marka falan görünmüyor. Bu kuşumuzu dediğim gibi şehit kardeşimiz Caner Sarmaşık adına yakaladım. Şöyle bir selam, asker selamı çakalım. Sen bizim kalbimize, gönlümüze şehitsin kardeşim. İnşallah gerçekler de ortaya çıkacak. İnşallah. Şöyle selamımızı çakalım. Normalde şapkasız, dur, şapkasız asker selamı olmaz. Şöyle yapalım. Şöyle. Canımızı, yüreğimizi yaktın. İnşallah gerçekler de ortaya çıkacak.